Ben geldim. Evin önündeyim. Her şey hazır mı?
Tamam. Sıla Hanım evde. Her şey istediğimiz gibi.
Her şey yolunda, hiçbir anormallik yok değil mi? Gözünüzü açık tutun.
Her şey yolunda Orhan Bey. Sakin bir gece.
Güzel. Sen şimdi fidanlıkların oraya geç. Orası açık alan. Tehlikeli olabilir.
Peki, tamam Orhan Bey.
Haydi.
Bacım, babam bacım. Hastanedeymiş bacım.
Ne?
Ya hastane polisi aradı. Hemen yetişin dedi. Babam çok kötüymüş bacım.
Niye, ne olmuş?
Ya bilmiyorum, arayan adam hemen yetişin dedi.
Azat sormadın mı, ne olmuş?
Ya soramadım bacım.
Aşiret mi bir şey yapmış?
Ya ne bileyim bacım da haydi.
Yine de Orhan Bey'e haber verelim. Ben de üstümü değişip hemen geliyorum.
Tamam bacım.
Nöbet yerlerini değiştirdik. Kameraların yerlerini ayarladık. Sizi birazdan alacağız.
Tamam, ben hazırım.
Anne, sen gelme, Emir'in yanında kal.
Tabii ki geleceğim. Kocam o benim.
Azat, ben de geliyorum.
Tamam.
Bak biz üçümüz gidiyoruz. Sen Emir'in yanında kal anne.
Sıla, babanın bana ihtiyacı vardır. Onun dilinden, derdinden bir ben anlarım. Hadi çabuk olun.
Hadi yürü.
Ne oluyor burada? Ne bu gürültü? Nereye?
Ee, yok bir şey oğlum. Ufak bir işimiz var. Hemen gidip halledip geleceğiz. Hadi sen git yat.
Bu saatte gezme mi olur? Bebek mi avutuyorsunuz siz? Neden ağlıyorsunuz o zaman?
Sana hesap mı vereceğiz Sıpa? Hadi git yat.
Siz bana yalan söylüyorsunuz. Yoksa babama mı bir şey oldu?
Yok oğlum, yok bir şey. Bir yere kadar gidip geleceğiz işte.
İyi o zaman ben de geleceğim.
Ya oğlum neden bizi dinlemiyorsun? Git yat diyoruz sana. Acelemiz var zaten, hadi.
Ne acelesiymiş bu? Ben de geleceğim. Ya ana bir şey de şunlara. Ben de geleceğim.
Peki madem sen de gel. Hadi git al montunu, çabuk ol.
Anne niye izin verdin? Evde kalsaydı.
Sıla, ne olur ne olmaz. Babana bir şey olur. Ruhunu teslim ederse vedalansın baba oğul.
Haydi ben de hazırım.
De haydi.
Plan değişti. Sıla Hanım evden çıkıyor.
Neden? Nereye gidiyorlar bu saatte? Yoksa kaçıyorlar mı?
Maalesef babasını hastaneye kaldırmışlar. Hastaneye gidiyorlar.